Arkadaşlar burası havuzumuz. Şöyle göstereyim. İkinci gün. Şimdi biz pazara gidiyoruz. Ve oradan da çekmeyi düşünüyorum. Minik minik. Dediğim gibi söz verdiğim üzere öyle birer dakikalık çekmeye çalışacağım. Çok güzel bir tane burada köpeğimiz var. İsmi Güzel. Bir tane de Robin adında kedimiz var. Görünce de çekeceğim onları. Tekrar görüşürüz. Pazara geldik arkadaşlar. Bahsettiğim gibi.
Yetmedi bile, bagajı aç.
Bu bildiğiniz İstanbul'daki ya da büyük yerlerdeki böyle semt pazarları gibi değil, minnacık ama direkt çiçekçilerle açmışlar. Beni de görmek isteyenler varsa ben de böyleyim, gayet free ve normal takılıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar alışveriş yaptığımız yer buradan sebze. Şimdi pazı aldım ben. Öğlenleyin pazı pişireceğim yoğurtlu. Sebzelerin güzelliği.